Zula Doğukan'la beraber
Merhaba SychoUmut takipçileri, ben bugün sizlerle Zula oynuyoruz. Zula'da Doğukan'la beraber, yani kardeşimle beraber pompalı kapışması oynayacağız dedim.
pompalı kapışması oynayacağız dedim ama arkadaş
Ama arkadaş
yanlışlıkla tabanca tabanca da bırakmış oyunu.
yanlışlıkla tabanca tabanca da bırakmış oyunu.
O yüzden şu an arkadaş odadan çıkacak herhalde.
O yüzden şu an arkadaş odadan çıkacak
Ay.
Senin çıkman gerekiyor.
herhalde.
Kapışacağız.
Senin çıkman gerek.
Ya oğlum çık işte ya.
Kapışalım bir.
Ya oğlum çık işte ya.
Kapışak mı?
7 17 mermi var.
7 17 mermi var.
Yani 24 tane mermi var.
Yani 24 tane mermi var.
Yok. Aynen öyle bir şey var.
Yok. Aynen öyle bir şey var.
Lan 7 mermim var, insafsız.
Lan 7 mermim var, insafsız.
Ne yapalım?
Ağır silah ağır silah dedin sen ha. Gel dur.
Ağır silah ağır silah dedin sen değil mi? Gel Deagle.
Bak sana değiyor mermi ama canın gitmiyor değil mi?
Bak sana değiyor mermi ama canın gitmiyor değil mi?
Ha.
Abi nasıl bir adalet ya? Oyun bile adamı tutuyor yani.
Abi nasıl bir adalet ya? Oyun bile adamı tutuyor.
Ya bir git.
O neydi öyle ya? O neydi öyle ya?
O neydi öyle ya? O neydi öyle ya?
Gel ben sana o neydi göstereceğim. Gelmiş benim silahıma almış.
Oğlum yani adam olsan oynamayı bilirsin diyeceğim.
Oğlum yani adam olsan oynamayı bilirsin diyeceğim.
Tezgahına niye aldın? Aa Glock 17.
Bir de Zigana'yı niye aldın? Aa Glock 17.
Oğlum adam bütün tabancaları kullanıyor yani.
Oğlum adam da tüm tabancaları kullanıyor yani.
Ondan sonra param bitiyor yani.
Ondan sonra param bitiyor diyor.
Hepsi de kaç günlük biliyor musun?
Kaç günlük?
Biri 40, biri 36, biri 20, biri 38.
Kaç günlük?
Öyle devam ediyor.
Ha eğer sen tekli alırsan tamam mı?
Evet, eğer sen beni tekli alırsan tamam mı?
Ben sana şimdi hiçbir şey demeyeceğim yani bir daha oyunlarımızda falan.
Ben sana ne diyeyim şimdi? Hiçbir şey demeyeceğim yani bir dahaki oyunlarımızda falan.
Bir daha oynamayacağım sana direkt.
Ya bir daha oynamayacağım sana direkt.
Oynamayacağım niye?
Yani direkt benden iyi olduğuna kanıtlamış olursun, tamam mı?
Yani direkt benden iyi olduğuna kanıtlamış olursun, tamam mı?
Zaten iyiydim. Bir şey söyleyeyim mi? Ben sana tek dedim. Koy.
Koçum. Önemli olan beni yenebilmek.
Koçum. Önemli olan beni yenebilmek.
GG.
Yenersen sana bir şey demem.
Yenersen sana bir şey demem.
Gel gel. Ha 10 canım var gel gel. Glock 18 sana bir sıkayım da gör. Gel. Nerede kardeşim sen? Güzel kardeşim.
Kardeşim mi?
Güzel kardeşim neredesin sen güzel kardeşim?
Kardeşim mi?
Abim lan ben senin it.
Abim lan ben senin it.
Gördüm seni. O Glock 18 teker teker sıkma.
Bu Glock 18 değil, bu sefer Glock 17.
Glock 17 bak başka silah gel.
Bu Glock 18 değil, bu sefer Glock 17.
Taramalı gelme bak. Glock 17'mi geri aldım ben elime.
Tamam da Allah yani.
Ayık ol yani, tamam mı?
Tamam birader yani. Ayık ol yani, tamam mı?
Benim de Deagle'ın birinci seviye birader ya senin şeyin birinci seviyesi
Benim de Deagle'ın birinci seviye birader ya. Senin şeyin birinci seviyesi
Zigana. Sen ona Zigna diyorsun gerçi.
Zigana. Sen ona Zigna diyorsun gerçi.
Markette öyle yazıyor.
Markette Zigana yazdı oğlum.
Ben anlamam ya.
Markette Zigana yazıyor oğlum.
Ama bak şu bıçağa bakış çok güzel arkadaşlar bak.
Ama bak şu bıçağa bakış çok güzel arkadaşlar bak.
Neredesin baba? Ha, kafa mıydı? Nelerin görünüyor?
Ne?
Eşya olarak.
Aksesuar.
Ne? Aksesuar.
Dürbün.
Dürbün.
Ah.
Adama tekrar.
Adama tek attık oğlum biz.
Kaldı 30 mermi. 3 şarjör mermi var bakalım.
Kaldı 30 mermi.
Bunlardan dikkatli kullanmak.
3 şarjör mermi var, hadi bakalım.
Ya çıkma Doğukan Bey'sinden, tamam mı?
Ya çıkma Doğukan Bey'sinden, tamam mı?
Bekle, sıkma. Bey'sinden Bey'si savaş.
Bekle, sıkma. Base'ten base'li savaş.
Kafa mıydı la?
Kafa mıydı o?
Ölse kafa mıydı oğlum?
Aa.
Nasıl, hoşuna gitti mi?
Söylesene, kafa mıydı oğlum?
Sevdin mi tadını?
Nasıl, hoşuna gitti mi?
Aa.
Sevdin mi tadını?
Aa.
Güzel yani değil mi?
He?
Aa.
Aroması nasıl?
Güzel yani değil mi?
Aa.
Aa.
Aroması nasıl? Ha.
Sıkma lan öyle.
Sıkmadım, hadi hadi.
Oğlum. Oynayacaksan oyna bak.
Oğlum. Oynayacaksan oyna bak.
Vay, adama bak ya reis. Yapma böyle şey.
Vay adama bak ya reis. Yapma böyle şeyler.
Bak beysinden çıkmadım ben sana değil mi?
Bak base'inden çıkma dedim ben sana değil mi?
Mevsimden çıkmadı.
Çıksana hadi.
Çıksana lan hadi.
Kaldı 30 mermimiz.
Kaldı 30 mermimiz.
Yani oğlum beni burada yenmen biraz zor yani.
Yani oğlum beni burada
Burada yenersin de.
Git lan mermi
yenmen biraz zor.
Oo bu
Yani
bitti zaten.
arada ses tamam.
burada yenersin de. Oo bu arada ses tamam.
Beni
Sık geniş bir oluyorsun sen.
O neydi öyle kafa mafa gördüm ben ya.
Bak ben de kafa gördüm.
O neydi öyle kafa mafa gördüm ben ya.
Hani oğlum ben niye kafa görmedim?
Hani oğlum ben niye
He?
Oynayamıyorum ya.
kafa görmedim? He?
Belki kafa görmüşsündür ama kendi kafanı gör.
Belki kafa görmüşsündür ama kendi kafana görmüşsündür ya.
He?
He?
Olabilir mi? O kafa mıydı ya?
Olabilir mi? O kafa mıydı ya?
Tek attım ya böyle. Çat.
Tek attım ya böyle. Çat.
Yanlış mermisini kullanmamışsın, sağ olasın.
Canım hiç mermisini de kullanmamışsın, sağ olasın.
Neredesin?
Neredesin?
Kafa mıydı yine? Oğlum ben artık kafalardan bıktım ya.
Kafa mıydı yine? Oğlum ben artık kafalardan bıktım ya.
Ne hep bir kafa, hep bir kafa. Neyin kafası lan bu?
Ne hep bir kafa, hep bir kafa.
Ha?
Neyin kafası lan bu? Ha?
Ya bıçak bıçak.
Ya bıçak bıçak.
Ama öyle bir hainlik yapma.
Sen bana öyle bir hainlik yaptın he?
Peki böyle bir şey plan hani filmler vardı ya, planın üstüne bıçağı böyle
Sanki böyle bir şey plan hani
Bıçak.
saplarlar.
filmlerde vardı ya, planın üstüne bıçağı böyle saplarlar.
Aynı işini ben yaptım işte gör.
Aynı şey, aynı yaptığın şeyi, ya benim yaptığım şeyi yaparsan ölürsün abicim.
Aynı şey, aynı yaptığın şey ya benim yaptığım şeyi yaparsın ha, ölürsün be abicim.
Sıkıntı orada işte.
Sıkıntı orada işte.
Aferin sevdim.
Sonra gir içeri.
Lan lan gir içeri.
Ben oyun mu oynuyorsun lan sen?
Dostum 10 canım var 10. Farkındasın değil mi?
Bıçak gel.
Dostum 10 canım var 10.
Aç getiriyorum bıçak gel.
Farkındasın ha.
No. Bıçak.
Türkçe'de no diye bir kelime yok.
Türkçe'de no diye bir kelime yok.
O zaman biz de Türk değiliz.
Doğukan farkındasın. Sana fark açtım.
Doğukan farkında mısın? Sana fark açtım.
Seni kendi silahımla vurdum Doğukan. Bilmem anlatabildim mi?
Seni kendi silahınla vurdum Doğukan. Bilmem anlatabildim mi?
Hadi gel benim silahımla vursana. He?
Bu senin silahın gidiyoruz.
Hadi gel benim silahımla vursana. He?
Yok yok. Alıp benim silahımla vursana.
Yo yo alıp benim silahımla vursana.
Oğlum bombayla mısın oğlum sen?
Oğlum bomba mıydı? Bombayla mı uçtun oğlum sen?
Yoksa kameranı niye düşürmüşsün?
Yoksa kameranı niye düşüp düşüp duruyorsun?
He?
He.
Kafa mıydı o? Kafa.
Dostum yeni doğdun 19 canlı bırak.
Dostum yeni doğdun 19 canlı bırak.
Yani bir zahmet
Bak bu desen bende de var ama kullanmıyorum.
Yani bir zahmet
kafa.
Tarzım değil.
Oğlum ben her arada seni görüp vururum.
kafos. Oğlum ben her aradan seni görür vururum.
Bak burada adım var. Adımın harfleri var.
Bak burada da adım var ha. Adımın harfleri var.
Bir kafa daha büyük geldi öyle ya. Bu kafa ne oğlum?
Bir kafa daha büyük geldi öyle ya.
Sana bir şey deneyeyim mi?
O kafa ne oğlum öyle?
Gel.
Yani. Oğlum oradan dene.
Yani.
Buradan deneyecek.
Ben niye geliyorum?
Ama bekle, kıpırdama.
Oğlum oradan dene. Ben niye geliyorum?
Bak bana da vurma.
Oo.
Bana vurma.
Oo.
Oğlum ben bak seni dövmedim. Yani dövmedim derken öldürmedim.
Oğlum ben bak seni dövmedim. Yani dövmedim derken öldürmedim.
Dolar ki öldürmedim.
Dua et ki öldürmedim.
Hayırdır vurama.
Bak bak. Seni böyle öldürdüm, tamam mı dostum?
Ha bak yine seni böyle öldürürüm tamam mı dostum?
Acımam. Vururum ama acımam.
Acımam.
Oha kafana sıktım ya.
Vururum ama acımam.
Bu el boyun benden yana oğlum.
Bu elde oyun benden yanadır oğlum.
Oyunu kazanacağımı anlayınca ona sıkmaktan başka şansım kalmıyor.
Oyunu kazanacağımı anlayınca havaya sıkmaktan başka şansım kalmıyor.
Şimdi Doğukan pompalı oynayacağız biliyorsun ha.
Şimdi Doğukan pompalı oynayacağız biliyorsun ha?
He?
Aha.
He?
Aha aha aha.
Sana diyorum sana.
Bir dakika, bir şey geldi bana.
Sana diyorum sana.
Şimdi pompalı oynayacağız. Pompalı pompalı hem de.
Şimdi pompalı oynayacağız.
Tamam.
Pompalı pompalı hem de.
Bu arada ben bu pompalı yükseltebiliyor muyum ya?
Bu arada ben bu
Ben
Şimdi ikinci seviye yapmam için var.
pompalı yükseltebiliyor muyum ya?
AWP var, G8, bu.
Deagle'ı ikinci seviye yapmam için var. AWP var, Glock 18, Zippo ve bu.
Bunu daha yükseltmek için bir dünya şey yapmam gerekiyor.
Bunu daha yükseltmem için bir dünya şey yapmam gerekiyor.
Bu arada sadece yükseltebildiğim tek şey Bora 12.
Bu sadece yükseltebildiğim tek şey Bora 12.
O da birinci seviye zaten.
O da birinci seviye zaten.
Ama burada da yanlış yaptım arkadaşlar. Şunları kullanmayı unuttum.
Ama burada da yanlış yaptım arkadaşlar. Şunları kullanmayı unuttum.
Bunu kullanmayı unuttum. Aceleyle.
Bunu kullanmayı unuttum. Aceleyle.
Böyle yapacaktım.
Böyle yapacak.
Ama olsun.
hadi.
Ama olsun.
Çektim mi hazır?
Çektim.
Çektim mi hazırını?
Tekrar yenilmeye hazır mısın peki?
He?
Tekrar yenilmeye hazır mısın peki?
Tekrar diyorum, yenilmeye hazır mısın peki?
Pompalı da gelecek.
Tekrar diyorum, yenilmeye hazır mısın peki?
Pompalı değil oğlum, pompalı bu.
Pompalı dedik kardeş.
Bombalı değil oğlum, pompalı bu.
Hadi bakalım. Yenilince bana ağlama.
İyi bakalım.
Şu an iki oyun oynadık.
Yenilince bana ağlama. Bak.
Birini sen aldın, birini ben aldım.
Şu an iki oyun oynadık.
Yok.
Birini sen aldın, birini ben aldım.
İki oyun oynadık.
Yok.
Normalde iki oyun oynadık da senin yüzünden tek oyun oynayacak burada.
İki oyun mu oynadık? Normalde iki oyun oynadık da senin yüzünden tek oyun gibi görünecek burada.
Pompalının güzelliğine bak ya. Bak bak.
Pompalımın güzelliğine bak ya.
Pompalının güzelliği Doğukan'da yok.
Bak bak. Pompalının güzelliği Doğukan'da yok. Hop.
Bu ilk kan mıydı? Oğlum desenin benim pompalı da var bundan yani.
Bu ilk kan mıydı? Oğlum desenin benim pompalı da var bundan yani.
Adam mısın oğlum sen?
Adam mısın oğlum sen?
Silahım nasıl?
Adam beni tekliyle vurdu. Kolta.
Silahım nasıl ama?
Adam beni tekliyle vurdu. Kolta.
Susturuculu değil mi?
Ben seni nereden çıkacağımı tahmin etmiştim zaten.
Ben senin nereden çıkacağını tahmin etmiştim zaten.
Şuraya logomuzu yapıştıralım. Ben senin yüzünden yamuk yapıştırdım
Şuraya logomuzu da yapıştıralım.
<laughs> Yapıştıramaz.
Lan senin yüzünden yamuk yapıştırdım logoyu.
Tekli yok mu abim? Tekli tekli. Glock'un elinde ne görünüyor?
Tamam.
Hı, tamam.
Susturuculuğum çok ağırdır.
Bak. Hiçbir şekilde silahım yok, tamam mı? Şimdi sadece senin pompalını alacağım.
Hiçbir şekilde silahım yok, tamam mı? Şimdi sadece senin pompalını alacağım.
Seni senin silahınla öldür.
Seni senin silahınla öldüreceğim.
Sen kimsin beni benim silahımla öldüren be?
Ben benim. Bak gördün daha demin.
Bak ben de kendi teklimle öldüreceğim seni.
Ben benim. Bak gördün daha demin.
Ben seni senin silahınla öldürüyorum. Yani kendi silahımla da öldürüyorum.
Oğlum ben seni silahınla öldürüyorum.
Yani tek kendi silahımla öldürsem tamam amenna.
Kendi silahımla da öldürmüyorum. Yani kendi silahımla öldürsen tamam amenna.
Böyle headshot çakmıyorum yani birader, anlatabiliyor muyum?
Böyle headshot çakmıyorum yani birader, anlatabiliyor muyum?
Tek attım sana bak. Tek.
Tek attım sana bak. Tek.
Vay. Helal lan sana.
Vay.
Hadi hadi biraz daha.
Oğlum helal lan sana. Hadi hadi biraz daha.
Bak benim şu an silahım yok.
Bak benim şu an silahım yok.
Sadece teklim var.
Niye?
Sadece teklim var.
Vallahi bak. Kullanılmıyor yani.
Vallahi bak kullanılmıyor yani.
Pompalıyı kullanmadım.
Pompalıyı kullanmadım.
Seni tekliyle alıyorum.
Seni tekliyle alıyorum.
Vay, degirli var adamın. Pompalını kullan lan.
Vay de var adamın. Pompalını kullan lan.
Peki seni öldürürüm, ondan sonra pompalını kullanırsın diyecek mi?
Bekle seni öldüreyim ondan sonra pompalını kullanırsın diyecektim.
Adamda pompalı yok.
Adamda pompalı yok.
Ama
Ama
32 canımı bıraktım yani. Namussuz.
lan 32 canımı bıraktım lan. Namussuz.
Oğlum pompalı kullan kullan.
Oğlum pompalı kullan kullan.
Kullanıyorum işte.
Benim niye bu pompalı aldın?
Lan!
Beni niye bu pompalımı aldın?
Son anda yuttum.
He?
Senin pompon güzelmiş.
Allah'ın gitme oğlum.
Son anda yırtmadın oğlum.
Az kalsın ölüyordun. Ama yine öldüm.
Az kalsın ölüyordun. Ama yine öldüm gerçi de.
Ben bu tekliği çok sevdim lan.
Sana sıkmadım. Sevildiğini bil, tamam mı?
Sana sıkmadım. Sevildiğini bil, tamam mı?
Vay kardeş.
Boş gezmiyoruz yani.
Vay kardeş.
Tamam oğlum.
Emanet çekiyoruz.
Tamam oğlum.
Beni benim silahımla vurdun ha.
Yani.
Beni benim silahımla vurdun ha.
Eyvallah eyvallah.
Ne kadar bu silah?
Eyvallah eyvallah.
Yaklaşık 706.
Yaklaşık 700 altın.
Oğlum bak ikidir beni benim silahımla vuruyorsun.
Oğlum bak ikidir beni benim silahımla vuruyorsun.
Yeter. Seni teklimle alıyorum.
Ama yeter.
Lan kes.
Seni teklimle alırım.
Anlatabiliyor muyum birader? Seni teklimle alıyorum.
Anlatamıyorum silahımı.
Anlatabiliyor muyum birader? Seni teklimle alırım.
Aşağı indim seni öldüreyim.
Ya oğlum bırak bu işleri ya.
Ya oğlum bırak bu işleri ya.
Aferin aferin. Geçmez. Seni beğendim yapayım da seni sadece tekli alayım.
Aferin aferin gelişmişsin.
Nasıl?
Şöyle B1 yapayım da seni sadece tekliyle alayım. Nasıl fikir?
Ya bak tekliyle niye geliyorsun?
Yok şimdi pompalama aldım.
Türk oğlum şimdi pompalımı aldım.
Silahımı aldım ya ben silahsız çıkmam biliyorsun ya.
Silahımı aldım yani ben silahsız çıkmam biliyorsun beni.
Ama oğlum yani sen de öyle yapma ya. Doğru. Sen de böyle yaparsan bu devlet ne yapacak?
Ama oğlum yani sen de öyle yapma ya Doğukan. Sen de böyle yaparsan bu devlet ne yapacak?
Tekli sıkacağım da. Sıkamadım. Tekli ama.
Oğlum sen kim beni vurmak kim ya?
Oğlum sen kim beni vurmak kim lan?
Ya abi çok geç döndürdüm silahı.
Ya abi çok geç döndürdüm silahı.
Normalde gördüm seni de.
Normalde gördüm seni de.
Tekli gelme.
Şu an silahım yok.
Bak tekli gelme diyorum hala.
Oğlum tekliğe gelmedi ki ben.
Şu an silahım yok.
Yok neyle geldin?
Yok oğlum teklide gelmedim ki ben.
Şu an elimde pompa var.
Şu an elimde pompalı var.
Aha.
Bak öldürmedim sevindiğini bil yani.
Bak öldürmedim sevildiğini bil yani, tamam mı?
Aha.
Oğlum otlanmaktan bıkmadım lan. Ben bıktım oğlum.
Oğlum otlanmaktan bıkmadım lan.
Seni havada yine vurdum ya.
Ben bıktım oğlum. Seni havada yine vurdum lan.
Kuş gibi uçup duruyorum.
Kuş gibi uçup duruyorsun.
Bak Glock 18'de ben böyle kullanıyorum. Anlatabiliyor muyum?
Bak Glock 18 bile ben böyle kullanırım. Anlatabiliyor muyum?
Artık yeter dedi.
Artık yeter Doğukan.
<laughs>
Bir de vuramadı, ikincisi de vurdu. <laughs> Ulan yürü lan sana.
Bir de vuramadı, ikincisi de vurdu. <laughs>
Bak beni öldürme, gel bir. Gel bir.
Ulan yürü lan sana.
Gel.
Tamam gel.
Hayır hayır. Arkanı dön. 10 adım ilerle.
Tamam geldim.
<laughs> Şöyle gel. Gel.
Allah akbar.
6, 7, 8, 9, 10.
Oğlum arkamdan geldim mi?
Allahu Ekber.
Bugs Bunny'de de öyleydi.
Oğlum arkamdan geldim ya, Bugs Bunny'de de öyleydi.
Küfürbaz halde gidiyordu arkasından.
Küfürbaz Ayda gidiyordu arkasından.
Lan Küfürbaz halde'nin arkasından gidiyordu.
Anne.
Pardon, Küfürbaz Aydo'nun arkasından gidiyordu.
Ya hayır ya.
Oğlum bir insanı tahmin etmek bu kadar kolay olmamalı.
Oğlum bir insanı tahmin etmek bu kadar kolay olmamalı ya.
Doğukan bize bir bekle. Bekle. Vurma bak.
Doğukan bir şey bekle. Bekle.
Gel şuraya bak ne yazıyor.
Vurma bak. Gel şuraya bak.
Ya Umut.
Biliyor musun oğlum sen bana yaptın da adamı.
Bekle dedim.
Ne Umut oğlum, sen bana yaptın da demin.
Vurmayacağım dedim.
Vurmayacağım dedim.
Kafam dog lotlandı.
Cloud değil o. Colt 1911.
Her neyse be.
Claude değil o. Colt 1911.
Yani neyse değil oğlum.
Bak gel. Düzgünce şey gidelim bak.
Her neyse değil oğlum.
Öldürme.
Aa kusura bakma.
Aa kusura bakma öldürmüşüm.
Tamam ama.
Kafam ama.
Ses yok.
Ses yok.
Uçacağım ben.
Pusacağım lan.
Hadi.
Hadi.
Niye çıkmamış?
Çıktın mı? Yok çıkmamışsın.
Ben burada değilsin. Neredesin oğlum sen?
Ay, burada değilsin. Neredesin oğlum sen?
Burada da değilsin.
Burada da değilsin.
Neredesin birader?
Neredesin birader?
Abi öyle tutmuş ki. Sıfıra Yavaş mı ya?
Adam öyle pusmuş ki. 0'a 0. Yanaşmış öyle ya.
Sık lan pompalısın.
Sık lan pompalını sık.
Pompalını taramalıya aldım.
Pompalımı taramalıya aldım.
Adam mısın mübarek?
Adam mısın mübarek?
Oğlum pompalıya bak. Kullanırken yapıyorsun.
Oğlum pompalıya bak.
Ateş etme tuşuna
Kullanırken ne yapıyor musun? Ateş etme tuşuna
şey yap. Basılı tut.
şey yap. Basılı tut.
Bak abi pompalından eline sıkmayacak.
Bak hayır, pompalını al eline.
Bak şuraya ateş et.
Sıkmayacağım. Bak şuraya ateş et.
Basılı tut ama basılı. Bana değil lan bana değil.
Basılı tut ama basılı. Bana değil lan, bana değil.
Oğlum bana değil diyor.
Oğlum bana değil diyor.
Aynen öyle.
Bak aynen öyle.
Gel aşağıya.
Aşağıda oğlum. Sen neredesin? Bana ne ki?
Aşağıdayım oğlum.
Aşağıya gel.
Sen neredesin? Bana bunu söyle.
Ne oldu?
Ne oldu?
Gel. GG.
Aa, ölmedim, kazandım. Evet arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, artı daha abone değilseniz abone olma tuşuna tıklayarak abone olabilirsiniz.
Aa, ölmedim, kazandım. Evet arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, artı daha abone değilseniz abone olma tuşuna tıklayarak abone olabilirsiniz.
Bu arada bende bu silah varmış ama ben ne zaman geldiğini bilmiyorum.
Bu arada bende bu silah varmış ama ben ne zaman geldiğini bilmiyorum, o kadar silah var ki.
O kadar silah var ki. Gitmiş yani silah. Şöyle göstereyim.
Gitmiş yani silah.
Arkadaşlar bu eğer böyle pasif silahınız geldiyse kullanmayın.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu eğer böyle pasif silahınız geldiyse kullanmayın.
Sakınlıkla, kesinlikle kullanmayın.
Sakınlıkla, kesinlikle kullanmayın.
Sakınlıkla.
Sakınlıkla değil. Neden kullanmayın? Kenarda dursun. Eğer Zula paranız eğer Zula altınınız varsa onları bitirin. En son kullanırsınız. Bakın ben kullanmadım. Silah, aksesuar bile taktım yani. O derece diyebilirim size. Bakın 4 tane aksesuar, bir tane de ön eklemesi var yani. O yüzden bu arada Deagle'ımın neyi varmış? Ah, gülmeyle deniz topusu, tamam. Evet arkadaşlar, bu arada klanı şöyle göstereyim size. BabaTeam13. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha önceki Zula videomu da şu sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan hoşçakalın.